Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu güzel kese lif modelinin yapımını göstereceğim. Tasarımı Örgücü Teyze'ye aittir. Kendisine çok teşekkür ediyorum bu model için. Kendisini sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Ben çok severek ve beğenerek ördüm. İnşallah siz de sever ve benimle birlikte örersiniz. Şöyle arkasında göstereyim. Ben yavaş yavaş göstermeye başladım modeli. Yapımı çok kolay, kullanışlı bir model oldu. Eliniz rahatlıkla girecektir. Bu modeli daha büyük ya da daha küçük örebilirsiniz. Modelim böyle. Üçgen kese lif modeli şöyle. Modelim bu şekilde takım olarak yaptım. Daha öncesinde böyle yuvarlağını yapmıştık. Şimdi kese ile birlikte takım oldu. Siz de kolaylıkla benimle birlikte örebilirsiniz. Takımı tamamlayabilirsiniz. Modelim böyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. yedi numara bir nokta üç milim tığ kullanıyorum. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Tığ numarası önemli değil. bir, iki, üç zincir yapıyorum. İlmeği uzattım. Alttan herhangi bir zincire. Buraya fıstık yapıyorum. Bu şekilde tutuyorum ve kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane kapatmadan aşağı yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıp dönüyorum. Şöyle bir desenimiz oluştu. Buraya en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan en başa tekrar tekrar kapatmıyorum. Son noktaya yapıyorum. Buraya.
Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane arttırma yapıyoruz. Son köşeye tekrar yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. İki tane yan yana fıstığımız var. Bir zincirle dönüyorum. Yine en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir, tekrar yapıyorum. Kapatmadan en başa, tekrar kapatmıyorum, yan tarafa. Bu şekilde üç tane fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ve yan tarafa. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Tekrar bir artırma yapacağız. Buraya bir tane, son köşeye tekrar ikisini kapatıyorum. Evet, bu şekilde bir, iki, üç tane yan yana fıstığımız var. üç zincir yapalım. Bir aşağıya sabitleyip ipimizi burada keselim. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle bir, iki, üç tane yan yana fıstığımızın olması gerekiyor. Şimdi buradaki ip kestiğimiz yerden başlayalım. Renkli ipimi buraya sabitliyorum. üç zincirle sıkılaştırdım. Yine yıldız tekniğiyle çalışacağız. Bir tane yapıp kapattım. Bir zincir, tekrar yapıyorum. Kapatmadan en başa tekrar. Tekrar kapatmıyorum. Yan tarafa. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Evet, üçlü kapatmaya devam edelim. Bu şekilde üçlü kapatmaya devam ediyorum.
Evet, üçlü kapatarak köşeye kadar geldim. Şimdi bir ikili arttırma yapacağız. Buraya bir, köşeye tekrar. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, bunu kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan buraya yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum bu köşeye. Üçünü kapatıyorum. Tekrar üçlü kapatacağız. Buraya bir, köşeye tekrar ve yan tarafa. Yine üçünü kapatıyorum. Evet, üçlü kapatarak devam edeceğiz. Köşede bir, iki, üç, dört tane böyle fıstığımızın olması gerekiyor. Üçlü kapatıyorum. Evet, üçlü kapatalım. Bu şekilde yine üçlü kapatıyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Yine bir artırma yapmam gerekiyor. Buraya bir tane, son noktaya tekrar yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, dilimimiz sona erdi. Bir zincir yapıyorum. Şimdi şöyle sayalım. iki, dört, beş tane burada var. Şuradan iki, dört, beş tane de burada var. Her iki tarafta da orantılı olması gerekiyor. Köşelerde bu şekilde bir, iki, üç, dört tane olmasına dikkat edelim. Burada ipimizi keselim.
Evet, bu şekilde birinci sıramızı yaptık. İkinci, üçüncü ve dördüncü sıralarda yine aynı şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde devam edecek. Hemen yapalım birlikte. Köşelerde bu şekilde bir, iki, üç, dört tane olacak. Bu şekilde olmasına özen gösterelim. iki, dört, beş tane burada var. Buradan sayıyorum. iki, dört, beş tane de burada var. Her iki tarafında sayıları eşit olmalı, orantılı bir şekilde olmalı. Şimdi buradan tekrar başlayalım. İpimi buraya sabitliyorum. Evet, üç zincirle sıkılaştırıp buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağı yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum, yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde üçlü kapatıyorum. Evet, üçlü kapatarak yine köşeye kadar gelelim. Üçlü kapatıyorum. Kapattığım yere bir tane aşağı yapıyorum ve yan tarafa üçlü kapatıyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Köşeye geldim zaten. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, köşeye geldiğim zaman her zaman ikili bir artırma yapacağız. Kapattığım yere bir tane, köşeye tekrar. Bu şekilde ikili arttırmamızı mutlaka yapalım. Bir zincir, ikili kapattığım yere bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir, tekrar yapıyorum. Kapatmadan ikili kapattığım yerin üzerine yapıyorum. İki oldu. Tekrar kapatmıyorum, köşeye yapıyorum.
Bu şekilde. Yine üçlü kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum köşeye ve yan tarafa. Bu şekilde üçlü kapatıyorum. Evet, yine köşede böyle bir, iki, üç, dört tane fıstığımızın olması gerekiyor. Üçlü kapatmaya devam ediyorum. Sıramın sonuna geliyorum. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Buradan sonraki sıralarda yine aynı şekilde olacak. Bu iki sırayı nasıl yaptıysak diğer sıralarda aynı şekilde yapılacak. Tekrar burada arttırma yapıyoruz. Buraya bir tane, son noktaya tekrar ikili kapatıyorum. üç zincirle aşağıya iniyorum. İpim havada kalmasın. İpimi bir zincir yapıp kesiyorum. Evet, diğer sıralarda yine aynı şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Buradan tekrar üçüncü sıraya başlayalım. Üçlü kapatarak buraya kadar gelelim ve ikili arttırma yapacağız. Sonrasında yine üçlü kapatacağız. Bu sıraları nasıl yaptıysak diğer sıraları da aynı şekilde örelim. Motifimizi bu şekilde olacak. Tamamlayalım. Evet, bu şekilde iki parça yaptım ben. Diğer yuvarlağı yapmıştık. Şimdi kese lif modelini yapıyoruz. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra ördüm. Tekrar söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu parçadan iki tane olması gerekiyor. Daha büyük modeller için bir sıra daha fazla gidebilirsiniz. Evet, şimdi devam edelim.
Evet, burada ipimi kesmemiştim. Şöyle bu parçayı böyle alıyoruz. Diğerinde iç tarafını çeviriyorum. Bu şekilde üç zincir veya dört zincirle bir ileriye gidiyorum. dört zincir yapıyorum. Tekrar gittim. Evet, burada yine bir, iki, üç tane bırakacağız. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tanesine ağız kısmı yapacağız. Bu şekilde ilmeği çıkartalım. Yine buradan da diğer parçayı da aldım. bir, iki, üç. Bununla birleştirelim. İpinizi kopartabilirsiniz de. Şimdi buraya üç zincir yaptım, sıkılaştırdım. İkisini bir alarak bir tane yapıp kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan şimdi tek parçasını alıyorum. İkili kapatarak devam edeceğiz. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir, yan tarafa ikili kapatıyorum. Evet, ağız kısmı olduğu için tek parçasını örerek devam ediyoruz. Buraya bir, yan tarafa. Evet, bu şekilde ikili kapatmaya devam edelim. Evet, ikili kapatarak buraya kadar geldim. Şimdi bir, iki, üç, dört tane fıstığımız var. Burayı da şimdi birleştireceğiz. Buraya bir tane. Şimdi öteki parçayı da alıyorum. Bu şekilde yine ilmeğimi aldım. bir, iki, üç tane burada var. Arkasından da sayalım. bir, iki, üç. Buraya iki tane parçayı birleştiriyoruz. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buradan buraya bir tane çevirelim. Hemen yan tarafa.
Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Ve devam ediyoruz. Bir zincir, ikili kapatmaya. Evet, ikili kapatmaya devam edelim. Sıra sonunu birlikte yapacağız. Sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna ikili kapatarak geliyoruz. Sıra sonunu birlikte yapacağız ve sıra sonları hep bu şekilde üçlü kapatılacak. Yan tarafa yapıyorum. İlmek aldık. Şuradaki başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı sıra sonunda. Üçünü bir kapatıyorum. Şöyle bir zincir yapıp göstereyim. Gayet düzgün oluyor sıra sonu. Buradan tekrar devam ediyorum. Şimdi daha kolay olacaktır. Her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Buraya bir ve yan tarafa. Hiç atlamadan bu şekilde ikili kapatalım. Bir zincir, tekrar buraya bir ikili kapatıyorum. Evet, bu şekilde her noktaya hiç atlamadan batıyoruz ve ikili kapatmaya devam ediyoruz. Sıra sonuna geliyoruz. Yine sıra sonunu birlikte yapacağız. Evet. Sıra sonuna gelelim. Evet, sıra sonuna tekrar geldim. Yine aynı şekilde üçlü kapatıyoruz. Buraya bir tane, hemen yanına ikinci yapıyorum. Kapatmıyorum. Fıstığın üzerine, başlangıç fıstığın üzerine yapıyorum. Bu şekilde sıra sonlarını hep üçlü kapatıyoruz. Ve istediğimiz uzunlukta çıkıntı kısmını örüyoruz. Yine buraya üçlü kapattığım yere bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir, devam ediyorum. Buraya bir tane, yan tarafa Her noktaya hiç atlamadan batıyoruz ve bu şekilde yine ikili kapatarak sıra sonuna geliyoruz. Ve sıra sonunu yine aynı gösterdiğim gibi üçlü burayla birlikte kapatıyoruz. Bu şekilde ağız kısmını istediğimiz uzunlukta örelim. Evet, ağız kısmını tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş sıra ördüm. Daha büyük daha yap-, yapabilirsiniz. Ağız kısmını bir sıra daha yapabilirsiniz ya da bu şekilde böyle de kalabilir. Eliniz kolaylıkla sığacaktır. Şimdi kenarını birleştireceğiz. Hem de kenar oyasını yapacağız. Yine aynı şekilde ağız kısmında bir diğerini ve arkasında geçerek kenar oyası yapacağız. Pembe ipimle buraya, pembe ipimizi buraya hemen ağız kısmının yanına, zaten açık oluyor böyle, sabitleyelim. Ve fıstık yapalım, kapatalım. Bir zincir yapalım. Bir ileriye sabitliyorum. Tekrar üç zincir yapıyorum. Ben fıstıklarımı üç zincirle yapıyorum. Daha güzel oluyor. Buraya bir tane yapıyorum. Zincir de yapabilirsiniz fıstık yerine. Bu şekilde ikisini bir alarak sabitliyorum. Yine üç zincir, bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir, bir ileriye, ikisini bir alarak sabitliyorum. Evet, bu şekilde tamamlayalım. İki sefer saracağım fıstıkları, bir zincir yapacağım ve bir ileriye ikisini bir alarak sabitliyorum. Bir zincir, ikisini bir alarak sabitliyorum. Evet, bu şekilde yapalım, tamamlayalım. Hem birleştirme hem de kenar oyasını yapalım. Buraya kadar gelelim. İpimizi kopartalım. Ağız kısmında aynı şekilde fıstıklar yaparak etrafını yapalım. Evet, bu şekilde modelimi tamamladım ben. Buradan başladık. Böyle her iki tarafa birleştirerek yine tam tur etrafını buraya kadar geldik. Yine fıstığı yapıp kapattık. Bir zincirle ipimizi kestik. Şimdi ağız kısmında aynı şekilde böyle fıstıklar yaparak böyle etrafını dolanıyorum. İki sefer sardım fıstıkları ve üç zincirle yaptım bu şekilde. Gayet şık duruyor.
Şimdi puf çiçek yapımını ve bağcık kısmının keseye geçirilmesini link olarak açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan bakıp kolaylıkla yapabilirsiniz. Benimle birlikte örebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel oldu, kullanışlı oldu gerçekten. Ben çok severek ve beğenerek ördüm. İnşallah siz de sever ve benimle birlikte örersiniz. Arkasında çevireyim. Böyle gayet güzel oldu. Tasarım için örgücü teyzeye çok teşekkür ederim. Böyle bir güzel bir model oldu. Bu şekilde eliniz kolaylıkla girecektir. Eğer isterseniz bir tane geriden de her iki tarafta eşit miktarda bırakarak başlayabilirsiniz. Bir tane geriden de başlayabilirsiniz. Bu şekilde gayet kullanışlı oldu. Ve takım olarak böyle yuvarlağı da var kanalımda. Bunun da böyle ikisini takım yapabilirsiniz. Çok güzel oldu gerçekten. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.